Arkadaşlar merhaba. ODTÜ'ler TUNAFEN Eğitim Kurumlarından Hasan Hoca ben. ODTÜ'ler TUNAFEN Eğitim Kurumları olarak başlatmış olduğumuz bu online eğitim programına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle size videolarımızın içeriğinden bahsetmek istiyorum. Videolarımız içerisinde sizler için belirlediğimiz konu anlatımları olacak. Bu konu anlatımlarının içerisinde sizlere sınavlarda işinize yarayacağını düşündüğümüz küçük tüyolarımız olacak. Ayrıca videoların içerisine şifreler gizledik arkadaşlar. Rehber öğretmenlerinizin sizlere soracağı şifreler olacak bunlar. Son olarak videolarımızın sonunda ödevlendirme kodlarımız olacak. Konu bitiminde bu ödevlendirme kodlarını işler online nokta com sitesinden girerek arkadaşlar size verdiğimiz sürelerde çözeceksiniz ve konunun pekişmesini sağlayacağız. Dilerseniz ilk konu başlığımıza geçelim. Asitler ve bazlar konusundan öncelikle asitleri işleyeceğiz arkadaşlar. Asitler dediğimizde asitler genel bir tanım yapacak olursak suda çözündüğünde suya H artı iyonu veren, suda çözündüğünde H artı iyonu oluşturan maddelere biz asit adı veriyoruz arkadaşlar. Suda çözündüğünde H artı iyonu veren maddelere biz asit adı veriyoruz. Gelin isterseniz ben buraya iki tane asit yazdım. Bu asitlerin suda nasıl çözündüğüne bakalım. Birincisi hidroklorik asit arkadaşlar. Hidroklorik asit. Arkadaşlar hidroklorik asit suda çözündüğünde H artı ve klor eksi iyonlarına ayrışıyor. Suda çözündüğünde H artı ve klor eksi iyonlarına ayrışıyor. İkincisi arkadaşlar sülfürik asit. Sülfürik asit. Siz bunu Hasan iki, Salak Osman dört diye kodluyorsunuz. Arkadaşlar sülfürik asite baktığımızda iki H artı S O dört üzeri eksi iki. Şimdi buradaki ayrıma bakalım biraz. Hidroklorik asitin içerisinde sadece bir tane hidrojen vardı. Biz bu yüzden hidroklorik asitte su ayrımında, suyun içerisinde iyonlarını ayırdığımızda bir tane hidrojen yazdık. Lakin sülfürik asitin içerisinde H iki S O dört, iki tane hidrojen var arkadaşlar. E, iki tane hidrojen olduğu için karşısına biz iki H artı yazıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz asitlerin genel özelliklerine şöyle hızlıca bir bakalım. Asitlerin genel özelliklerini dediğimizde ilk bakacağımız özellik turnusol kağıdı arkadaşlar. Turnusol kağıdı bir ayıraçtır. Diğer konu başlığımızda zaten ayıraçın ne olduğunu göreceğiz. Turnusol kağıdının son hali kırmızıdır diyoruz arkadaşlar. Turnusol kağıdının son hali kırmızıdır. Arkadaşlar asit dolu bir kabın içerisine Turnusol kağıdını batırıp çıkardığımızda göreceğimiz renk kırmızı olacak. Bunu unutmuyoruz. Bu bizim sorularda karşımıza çok fazla çıkıyor arkadaşlar. İkincisi tadları arkadaşlar. Asitlerin tadları ekşidir diyoruz. Günlük hayatta da zaten gördüğümüz birkaç tane asit var. Ben buraya bir tanesini yazacağım. Diğerlerini birazdan işleyeceğiz arkadaşlar. Limon diyoruz. Salatanın içerisine de koyduğumuz arkadaş. Limonun tadı ekşi değil midir? Ekşidir arkadaşlar. Asitlerin diğer önemli özelliklerinden birisi tahrip edici özelliğe sahiptir. Tahrip edici özellik nedir arkadaşlar? Tahrip edici özellik dediğimizde arkadaşlar mermeri aşındırır diyoruz. Mermeri aşındırır. Deriyi yakar. Başka bir tane daha var. Diyoruz ki kumaşı deler arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yazacağımız özellik bizim için önemli ve sınavlarda da karşımıza çıkan bir özellik. Asitler metallerle tepkimeye girerek tepkime sonucunda H iki yani ne? Hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Arkadaşlar bunun bizim için önemli bir durumu var. Asitler metal kapta saklanmaz diyoruz. Asitler metal kaplarda saklanmaz. Çünkü metal kapta tepkimeye girecek bu arkadaş. Ben bunu metal kabın içerisinde kullanamam. Sonuncu ve diğer metallerle tepkimeye girme gibi önemli bir özellik arkadaşlar. Birazdan da göreceğimiz ametallerin oksijenli bileşikleri asit özelliği gösterir arkadaşlar. Ametallerin oksijenli bileşikleri asit özelliği gösterir. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Burada önemli iki tane noktamız var. Bu sınavlarda sizlerin kafasını karıştırmak için verilen iki tane noktadır. Lütfen buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Birinci noktamız şu. Ben bunu öğrencilerime şöyle kodlattım. Her sakallıyı deden zannetme.
Arkadaşlar burada her sakallıyı deden zannetme derken espri yapmıyoruz. Burada ciddiyiz arkadaşlar. Her hidrojen içeren bileşiği biz asit olarak ifade etmeyeceğiz arkadaşlar. Bazı hidrojen içeren bileşiklerimiz bizim için asit değil de baz özelliği gösterecek. Bunun için en önemli özelliklerden, en önemli örneklerden bir tanesi amonyaktır arkadaşlar. Bazıları işlerken amonyağı zaten tekrar söyleyeceğiz. Amonyağı suda çözdüğümüzde N H dört ve O H eksi ayrılır arkadaşlar. Biz normalde suda çözündüğünde hidrojen iyonunun çıkmasını bekliyoruz ama burada farklı olarak O H iyonu açığa çıkıyor arkadaşlar. İkinci özelliğimiz de içerisinde hidrojen yok diye biz bunu asit değil diye kabul edemeyeceğiz arkadaşlar. Bazı bileşikler, bazı bileşikler hidrojen içermese de, hidrojen içermese de suda çözündüğünde hidrojen iyonu bırakırlar arkadaşlar. Suda çözündüğünde hidrojen iyonu bırakır arkadaşlar. Ben buraya karbondioksit örneğini verdim. Karbondioksit suda çözündüğünde iki H artı C O üç eksi iki kalıbına ayrılıyor arkadaşlar. Suda çözündüğünde böyle bir ayrım var. Şimdi gelin günlük hayatta kullandığımız bazı asitlerin piyasa adlarına, sistem adlarına, kullanım alanlarına bakalım. Ve daha sonrasında da sıkça kullandığımız asitlerin örneklerini vererek asitler konu başlığımızı bitirelim arkadaşlar. Burada yazacağımız, biraz önce de zaten videonun başında söylemiştim. İlk örneğimiz hidroklorik asit arkadaşlar. H C L hidroklorik asit. Hidroklorik asit. Ben buraya ayrı yazdım ama arkadaşlar birleşik olacak bunun yazışı. Hidroklorik asitin piyasada arkadaşlar annelerimizin de kullandığı bir şey tuz ruhu. Annelerimiz tuz ruhunu ne için kullanıyor arkadaşlar? Temizlik için kullanıyor arkadaşlar. İkinci yazacağımız şey H N O üç arkadaşlar. H N O üç nitrik asit olarak geçiyor arkadaşlar. Nitrik asitin piyasa adı kezzap.
Kezzap arkadaşlar garip bir şekilde iki farklı lokasyonda kullanılıyor. Birisi dinamit yapımında, diğeri ise gübre yapımında arkadaşlar. Dinamit ve gübre yapımında kullanılıyor. Diğer bakacağımız asit arkadaşlar biraz önce de yazmıştık. H iki S O dört, Hasan iki Salak Osman dört veya bizim söylediğimiz ismiyle sülfürik asit arkadaşlar. Sülfürik asitin de piyasa adı zaç yağı. Biz bunu nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Gübre yapımında, boya sanayisinde kullanıyoruz ve H N O üçte gördüğümüz, nitrik asitte gördüğümüz gibi patlayıcı yapımında kullanıyoruz arkadaşlar. Patlayıcı yapımında kullanıyoruz. Diğer vereceğimiz şey H üç P O dört arkadaşlar. Buna da fosforik asit diyoruz arkadaşlar. Fosfat asidi olarak geçiyor piyasada. Arkadaşlar bunu gübre üretiminde kullanıyoruz. Bakın çoğu asidi biz gübre üretiminde kullanıyoruz arkadaşlar. İlaç ve gıda üretiminde kullanıyoruz. Gıda sanayisinde kullanıyoruz arkadaşlar. Gelin bir de günlük hayatta sıkça kullandığımız birkaç aside bakalım. Arkadaşlar sirke, genelde ben salataya fazla koymayı seviyorum. Güzel oluyor çünkü. Asetik asit arkadaşlar. Limon, sitrik asit arkadaşlar. Elma dişlerimizi de güçlendiriyor değil mi? Malik asit diyoruz elma için arkadaşlar. Çilek güzel bir meyvedir. İçerisinde folik asit barındırıyor arkadaşlar. Üzüm yaz aylarının vazgeçilmezi. Karpuz, üzüm, peynir, taze ekmek bence çok güzel olabilir. Üzümün içerisinde tartarik asit var arkadaşlar. Sütte ve yoğurtta arkadaşlar laktik asit var. Ah, gelmişken şifremizi de şöyle yapıştıralım. Süt demişken, laktik asit demişken şifremiz laktozsuz süt olsun arkadaşlar. Garip bir şifre koyduğumun farkındayım. Gazoz içerisinde karbonik asidi göreceğiz arkadaşlar. Ve canlılardan bir tanesi karınca. Karıncanın içerisinde de formik asit diyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde asit konu başlığımızı bitiriyoruz. Diğer konumuz bazlar olacak. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.